Bir ülke küllerinden doğarken bir lider gençliğe dönüp şöyle dedi. Sizi birer kıvılcım olarak gönderiyorum. Alevler olarak geri dönmelisiniz. Afet İnan, Sadi Irmak, Ahmet Adnan Saygun, Cahit Arf ve daha niceleri.
Biz Atatürk gençleriyiz. Hoyra rira rira.
Bu hafta birbirinden kıymetli Cumhuriyet tarihine adını altın harflerle yazdırmış.
Vatan sana geldik, bak biz neler başardık.
Bütün kıymetleri ekranlarımıza getireceğiz sizler için.
Ben Cumhuriyet kadınıyım.
Cumhuriyet kadın isterse dünyayı yerinden oynatabilir.
Atamıza gerçekten çok büyük minnet borçluyuz.
En büyük bayramımız bence Cumhuriyet Bayramımız.
Yüksek sesle herkese anlatmamız gerekiyor. Özellikle gençlere Cumhuriyet'in kıymetini, Cumhuriyet'in niteliklerini.
Cumhuriyetimize layık sporcular olmaya inşallah devam edeceğiz.
Nefesimi sonuna kadar korumaya and içtim diyebilirim.
Sanata sığınarak ileri doğru bakmayı başarıyorum.
O kadar güzel ki sanatın her dalı.
Yaşasın sanat, yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Nice 29 Ekimlere.
Fikri hür, vicdanı hür nesiller için.
Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.
Yaşasın Cumhuriyet.
Ceyda Düvenci ile Bambaşka Sohbetler hafta içi 19.15'te NTV'de.